Değerli öğretmenlerim, şimdi sizlere web sitemizden indirip kullanabileceğiniz kursunuz ile ilgili evraklardan bahsedeceğim. Web sitemize giriş yapıyoruz. Dokümanlar kısmından Usta Öğretici Ders Belgeleri seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfadan kurs evraklarını indirmek için dosyaya sağ tuş yapıyoruz. Bağlantıyı farklı kaydet, kaydet, ok işaretine tıklayıp sakla, dosyaya tıklayıp aç ve düzenlemeyi etkinleştir seçeneğine tıklıyoruz. Örneğin toplantıya girmeden önce çıktı alıp bu dosyayı kullanabilirsiniz. Dersimiz başladı. Kurs evrakları ile ilgili neler yapabilirsiniz? Kurs evraklarına sağ tuş yapıp bağlantıyı farklı kaydet, kaydet, ok işaretine tıklayıp sakla, tekrar ok işaretine tıklayıp aç seçeneğine tıklayarak kurs evraklarına çift tıklayıp kurs evraklarımızı görebiliriz. Ders defterimizde yeterli gelmeyen dosyalar olursa, örneğin devam takip çizelgesi dosyanızda bir tane olacağı için ek olarak devam takip çizelgesi çıktısı alabilirsiniz. Dilerseniz tarihleri bilgisayarda giriş yapıp çıktı alabilirsiniz. Giriş yapmadan çıktı aldığınızda elle doldurmanız gerekmektedir. Devam takip çizelgemiz on günlük olduğu için kursunuz uzun süreli ise bu devam takip çizelgesinden fazlaca çıktı almanız gerekmektedir.
Şimdi sizlere ders defterini nasıl doldurmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Ders defterimizi doldururken kazanımlarımızı yazıyoruz. Örneğin ben standart Türk klavyesi kullanımı kursum için temel sıra tuşları kullanır, yardımcı tuşları listeler, yardımcı tuşların görevlerini açıklar, yardımcı tuşları kullanır, harflere doğru teknikle yazar şeklinde kullanır, yapar, açıklar, uygular gibi ifadeler kullanarak ders defterimizi dolduruyoruz. Sınava katılım listesi her modül için ayrı ayrı çıktı alınıp kurs numarası, kursun adı, modülün adı, sınav tarihi doldurulduktan sonra sınıfımızdaki öğrencilerimize isim ve imza kısmını doldurtturmamız gerekmektedir. Çıktı almak için dosya menüsünden yazdır seçeneğine tıklayabiliriz. Aile tanıma formu, kursiyerlerimizin ailesinde okuma yazma bilmeyen veya engelli birey var ise bu formu doldurup dosyamızda tutmamız gerekiyor. Kesin kayıt listemizi de öğrencilerimize verip sırayla doldurtturuyoruz. Kursumuz başladığında ilk yapmamız gereken işlemlerden biri ise budur. İsimlerini, imzalarını bu dosyaya doldurmaları gerekmektedir. Kurs sonu not çizelgesi belgesine ise örnek olarak modüller not fişi örneğimizi inceleyerek notlarınızın girişini yapabilirsiniz.